Herkese merhaba arkadaşlar. Deli Halit Paşa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve PUBG Minecraft dediğim oyunu oynayacağız arkadaşlar. Zaten oynamıştık da. Yani tekrar oynayacağız arkadaşlar. Şu müziğini. Müziği çok güzel olduğu için bir dinleyeyim dedim. Team Battle'a giriyorum. Hadi gir ya. Arkadaşlar ben burada yürüyemiyorum. İnsan buraya atlasa kayardı. Sakın bana vurma. Kaç. Hayır ya. Allah sizin cezanızı. Tövbe estağfurullah. Bana küfür ettiriyorlar ya. Arkadaşlar reklam olduğu için şey yapmıştım. Şimdi devam ediyoruz. Tekrardan canlanacağım. Ya bu ne ya? Bu kadar bekleyecek miyim cidden? Beklemeyeceğim. Ne? Nasıl ya? Bana dediler ki tekrar oynamak için reklam izledim, geri zekalıyım. Vallahi ben. Ya var ya, çok pis kanıyorum. O tanka bakayım. Tabanca güzelmiş baby. Yanmak istiyorum. Altımda ateş mi var? Ay bu ne ya? Starting 5. Hayır. Hayır, ben buraya çıkmak istiyorum. Çıkıyorum. Hayır. Hayır.
Bir atlayayım şuradan. Şuraya gideyim, bayağı ballı olabilir. İndiğim gibi tabancam oldu diyecektim. Ama hemen olmadı. Şu arabanın kilidini zorlayacağım. Birkaç kere zorlayacağım. Tekrar zorlayacağım. Hadi zorla. Çabuk zorla. Kaçmam lazım. O bizim takımdan biriyle. He. Ölün lan. Ölün lan. Ölsene lan. Arabamı patlattınız eşek sıpası. Neden misin? Ha, hangi salak sıkıyor onu? Bu salak. Bu değilmiş. O bizdenmiş. Hah. Hayır, hayır, hayır. Koş, koş Halit. Çabuk kaç. Hayır. Canım varmış. Ne yaptım ben? Ya var ya arkadaşlar, kendim diye söyledim. Çok salakım ya. Valla. Ya boşu boşuna reklam izleyeceğim şimdi.
Arkadaşlar burada amacım reklam yapmak değil. Bunu biliyorsunuz. Yani öyle düşünen bazıları varsa acayip çok yanılıyor. Arkadaşlar o video çekerken böyle kendiliğime bırakacağım. Böyle yani kendime bırakacağım böyle. Havalı olmaya çalışacağım. Ama siz benim videolarıma abone olup like atın yani arkadaşlar lütfen. Bunu istiyorum ben. İstediğim bu yani. Hayır. Bakın arkadaşlar buraya yazıyorum. Arkadaşlar yazdım buraya. Geçelim şu reklamı. Ya ben bunun ağzına neyse. Onların hepsi paralı. Bu da güzel ama. Çok güzel yakıştı ama yapamam. Bu kadar parayı harcayamam. Gerçek para. Nasıl harcayayım? Sizin için bile olsa harcayamam arkadaşlar. Çok para. Çok para. Bir de o tabanca yakıyor. Arkadaşlar durun. Reklam için. Arkadaşlar burada amacım tekrar söylüyorum, reklam yapmak değil. Yani kazanmak durun. Buraya hatta atlatayım. Arkadaşlar bakın reklamı geçtim. Keyfine baktım artık. Son bir mod. Arkadaşlar bu.
Ben neden hiç emoji koymuyorum? Hakkınızı helal edin zombiler. Etmiyorsanız da. Hı. Hangi zombi lan o? Pişmiş kelle bunlar. Pişmiş kelle gelecek ha. Pişmiş kelle bu.